Yecüc ile Mecüc çıkacak. Aman ya Rabbi, mevzular büyüyor arkadaşlar. Yecüc ile Mecüc var ya, acayipler. Bunlarla alakalı uzun uzun dersler yapmak lazım. Yecüc ile Mecüc Zülkarneyn Aleyhisselam zamanında yaşadıkları dünyayı kasıp kavurdular. Öyle bir ordu ki dünyada bugüne kadar böyle bir ordu yok. Zülkarneyn Aleyhisselam'ın o zaman yaşayan kavmi dediler ki bizi bundan kurtar, sana dilediğin kadar altın verelim. Zülkarneyn Aleyhisselam çok zengindi zaten. Altına altına ihtiyacı yok. Ayete bak, Kehf suresi 95. Zülkarneyn dedi ki Rabbimin beni kendisinde sağlam bir iktidarla yerleşik kıldığı güç, nimet, imkan daha hayırlıdır. Madem öyle bana insani güçle yardım edin. Sizinle diyor onlar arasında sapasağlam bir set, bir engel kurayım. Acayip. Enbiya suresi 96. Nihayet Yecüc ile Mecüc seddi açıldığı zaman onlar diyor dereden tepeden diyor yağmur gibi aşağı akacak. Ya sayısıyla alakalı bak, sayı vermeyeceğim ama bir istatistik söyleyeceğim. Aklınız tavana vurabilir, haberiniz olsun. Tabera arkadaşlar, Taberiye Gölü var. Google'dan bakabilirsiniz. Bak hepsi detaylı, size güncel de konuşuyorum yani. Taberiye Gölü var. Sohbetten sonra açın bakın. Yecüc ile Mecüc Taberiye Gölü'ne vuracak. Onlar göldeki suyu içmeye başlayacaklar. Gölü tamamen kurutacaklar. Oradan sabah geçen bir adam akşam döndüğü zaman ya sabah burada bir göl vardı diyecek. Öyle böyle değil. Sonra herkesi ama herkesi öldürecekler, kasıp kavuracaklar. Aman yarabbim, böyle bir ordu yok ya. Arkadaşlar Yecüc ile Mecüc'ün, şunu söyleyeyim. Mesela bazı şeyler var. Rivayetler var. Yecüc ile Mecüc'ün bulunduğu dağ diye. Yecüc ile Mecüc'ün işte bulunduğu dağ diye böyle bir Google'da bir fotoğraf var ama bununla alakalı net bir şey yok. Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam ne yaptı arkadaşlar biliyor musunuz? Demirden demir dökme demir ha. Bakır demir. Yani ne kadar ağır metaller varsa o zaman halkıyla beraber onları bir şeye gömdü. Şimdi arkadaşlar bu Yecüc ile Mecüc'ün bir mevzusu var. Şu anda bak, şu anda diyorum, Yecüc ile Mecüc toprak altında, yer altında, mağaralardalar. Her gün kazıyorlar. Her gün. Yarın yeryüzüne çıkacağız diyorlar. Ama Allah Celle Celaluhu kudretiyle onların açtıkları bütün yerleri aynı yere geri kapatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şerifte der ki onlar inşallah demediği için Rabbim Celle Celaluhu onların mağaralarını kapatıyor, tünellerini. Ama en son noktaya gelindiği zaman onlar inşallah yarın dışarı çıkacağız diyecekler, o gün set patlayacak.
Rakamı bir daha söyleyeyim. Allahu alem ama istatistiği söyleyince zaten dediğim gibi acayip bir şey ortaya çıkacak. Yecüc ile Mecüc şu anda hala kazıyorlar. Yani Kazakistan, Moğolistan o taraflarda bir yerde birkaç tane dağlar var. Onları söylüyor. İşte Moğollar diyorlar. Öyle bir şey yok. Yok Çinliler diyorlar. Öyle bir şey. Uydurma zaten. Bizim millet uydurmayı sever. Yok arkadaşlar. Ne Moğollar ne Çinliler. Acayip yaratıklar. Devam ediyoruz. Sonra diyor Beytil Makdis Dağı'na çıkacaklar. Onlar diyecek ki yeryüzündekilerin hepsini öldürdük. Şimdi gökyüzündekileri öldüreceğiz diyecekler. Bütün Yecüc ile Mecüc'ün ordusu hepsi bir anda oklarını gökyüzüne kaldıracaklar. Hepsi bir anda. Çekip fırlatacaklar. Allah Celle Celaluhu onların hepsinin oklarının ucunu kanla boyayacak kudretiyle. O oklar yere düşecek. Onlar diyecek ki şimdi göktekileri de öldürdük. Ama onlar o kadar kalabalık, o kadar kalabalıklar ki Hazreti İsa ve ona iman edenler baş edemeyecekler. Onlar Tur Dağı'na çıkacaklar. Tur Dağı'na. Hazreti İsa Aleyhisselam dua edecek. Ya Rabbi biz bunlarla baş edemiyoruz. Ya Rabbi yardım eyle. Allah Celle Celaluhu onların duasını kabul edecek. Allah Celle Celaluhu Yecüc ile Mecüc'ün ordusuna bir kurt musallat edecek. Kurt. Küçük kurtlar. Onların diyor boynundan yemeye başlayacak. Yecüc ile Mecüc'ü. Onlar diyor olduğu yere düşüp ölecek. Yeryüzünün tamamı. Bak yeryüzünün tamamı Yecüc ile Mecüc'ün leşleriyle kaplanacak. Onlar diyor üst üste dağ tepeleri gibi olacak. Leşlerine bak. İsa Aleyhisselam bir daha doğacak. Ya Rabbi bunlar ortada kaldı. Allah Celle Celaluhu boyunları deve boynuna benzeyen kuşlar gönderecek. O kuşlar Yecüc ile Mecüc'ün leşlerini dünyadan alacak, atacaklar dışarı. Allah Allah, ne mevzular var ya. Ne kadar acayip işler var ya. Bunlar akıl sır mi? Biz neden Müslümanız arkadaşlar biliyor musunuz? Biz görmediğimize iman ettik. Elhamdülillah. Bu acayip bir olay biliyor musunuz ya? Sahabeler hani misal olarak bizi bu konuda biraz kıskanıyorlar. Makam olarak yanlarına yanaşamayız. Ayaklarının altındaki toz olamayız. Ayrı mesele. Niye? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki siz de 10 amelden 10 yapacaksınız. Onlar 10 amelden birini yapsa bile kurtulacaklar. Acayip mevzu. Biz bir de görmeden iman ettik. Onlar mucizeler gördü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördü. Bak bir daha söylüyorum. Haşa ve kella. Ayaklarındaki terlik olamayız. Toz olamayız. Attıkları tırnak olamayız. Haşa ve kella. Hiçbir şey olamayız. Ama bak ama işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize ayrı bir kıyak geçiyor tabiri caizse. Sahabeler ne dedi? Ya Resulallah hani onlar senin kardeşin, biz neyiz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için ne dedi? Kardeşlerim dedi be. Sahabeler böyle biraz hani şey yaptı. Ya Resulallah hani onlar kardeşim, biz neyiz? Bak mevzu görüyor musun? Ama bugün ümmet ne halde? Şimdi arkadaşlar ne dedik?
Onların leşleri kalkacak yeryüzünden ve şimdi iyi dinleyin. Yecüc ile Mecüc'ün rakamı hakkında. Onların diyor Yecüc ile Mecüc'ün okları, mızrakları, kalkanları toplanacak ve yakılacak. Tam 7 sene. 7 sene hiç sönmeden onların okları, kalkanları, mızrakları yanacak. Peki hiç kimse sormuyor arkadaşlar. Ok nereden çıktı? Kalkan nereden çıktı? Mızrak nereden çıktı? O zaman hiçbir teknoloji olmayacak. Allah Celle Celaluhu ahir zamanda bütün teknoloji iptal edecek. Mehdi Aleyhisselam çıktı diyenler, bu kadar teknolojiyi nerenize göndereceksiniz? Ya bir şey atıyorsanız bari destekli atın da biz de inanalım, değil mi? Şimdi arkadaşlar öyle bir yağmur yağacak ki, hadis-i şerife bak. Öyle bir yağmur yağacak ki dünyanın diyor ilk yaratıldığı gün gibi pasparlak, tertemiz olacak. Aman yarabbim, her yer gıcır gıcır. Pislik yok. Hava masmavi. Çimenler yemyeşil. Peşine o günden sonra diyor yeryüzüne adalet hüküm sürecek. Kin kalkacak. Zehirli hayvanların zehri sökülecek. Hatta diyor küçük erkek çocuğu yılanı ağzına sokacak, yılanla oynayacak. Küçük kız çocuğu diyor aslanla oyun oynayacak. Aslan, küçük kız çocuğu. Kız çocuğu diyor eline aslanı diyor ağzına sokacak diyor. Allah Allah, hadis-i şerife bak. Peşine kurtlar diyor koyun sürüsünün içinde gezecek. Tek bir din olacak. İnnet dine indellahil islam. Peşine bir salkım üzümle diyor 10 kişi doyacak. Süte bereket gelecek. At değersiz olacak, inek değerli olacak. Niye at değersizleşecek? Çünkü at savaş hayvanı olduğu için. Savaş var mı? Yok. At değersiz, inek değerli olacak. Allah Allah. Çünkü teknoloji yok kardeşim.